Tepe çevre yolu, İpek yolunda araba çarpması sonucu vefat etti. Bu da abisi Şeyh Davut İlhan, Davut İlhan. Bu da yirmi yedi yaşında. yirmi yedi yaşında daha bekar, daha evlenme hayali vardı. Kısmet olmadı. Bu çevre yolundan dolayı, çevre yolundan dolayı ileriden bunların bu yolun yapılmasını istiyoruz. Çevre yolu Kızıltepe'nin dışına taşımasını istiyoruz.
Takdir Allah'ındır. Ne yapalım? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İki tane evladımı kaybettim bu trafik kazası yüzünden. Mümkünse katkılardan dolayı bu yolun şehir ortasından çıkmasını temenni ediyorum ki başkasının ciğeri yanmasın. İstediğimiz budur. Allah bize sabır versin. Bütün dostlarım, akrabalarım hepsi yanımda benimle acımı paylaştılar. Teşekkür ederim heplerinize. Saygılarımı sunarım. Mümkünse sizin vesilesiyle mutlaka bu yola, bu Kızıltepe ilçesine bu trafik canavarından bir çözüm bulmanızı rica ediyorum.
Şimdi şoförlere de bir sesim olacak. Ya yirmi yaşında adam oluyor, ehliyet çıkar şoför, şoförsün diyor. Olmuyor öyle. Duvara çarpıyor, insana çarpıyor. Yani acı vere vere o şoför oluyor. Sadece ehliyetle şoför olmaz.
Kızıltepe'nin dışında e, çıkması gerekiyor. Bu bir şart. Artık kaldırmıyor. Günlük günlük Habursu'nun kapısına giriş çıkış yapan yaklaşık iki bin araç var. Ve bu araçlar e, her gün Kızıltepe'den geçmek üzere bu, bu güzergahı kullanıyorlar. Yani artık hem şehrin hem de e, İpek yolunun uluslararası bir yol e, artık taşımıyor. Yani bunun değişmesi gerekiyor. Bunun şehrin dışına çıkması gerekiyor. Biz bunu yetkililerden istiyoruz. Yetkililerden, yetkililerden rica ediyoruz. Artık daha analar, babalar üzülmesin, ciğerler yanmasın, kardeşler artık artık ağlamasın. Biz bunu yetkililerden istiyoruz, rica ediyoruz. Dört, dört erkek, üç kız. E, bu iki vefat eden de zaten birisi on altı yaşındaydı. Diğeri de zaten yirmi yedi yaşındaydı. Zaten o da evlenme hesabını yapıyordu. Onun hayallerini kuruyordu. Ee, Allah nasip olsaydı, yaşamış olsaydı zaten e, onun evlenmesini e, düşünüyorduk yani. E, kısmet ve nasip olmadı.